iki bin on sekiz sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bu sorumuz itme momentumla alakalı. İtme ve momentum. İtme ve momentum. İtme, bir cisme bir kuvvet uyguladığımızda bir süre cisme bir itme kazandırır. Bu kazandırdığı itme cismin momentumundaki değişime eşittir. Momentum dediğimizde cismin kütlesiyle hızının çarpımına eşittir. Yani bu konuda olmazsa olmaz F çarpı delta T, yani itme I ile gösteriliyor. Delta P eşittir momentum değişimi M çarpı delta V veya son momentum eksi ilk momentum şeklinde yazabiliriz. Vektörel büyüklük olduğu için hepsinin üzerinde işaret vardır. Momentum korunum dediğimiz ifade, momentum korunum dediğimiz momentum değişiminin sıfır olması durumuna momentum korunumu diyoruz. Momentum korunuyorsa momentum değişimi ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Yani cismin ilk momentumuyla son momentumunun birbirine eşit olması lazım. Bunu çarpışmalarda, patlamalarda ne yapıyoruz? Görüyoruz. Patlamada eğer dışarıdan bir kuvvet olmaksızın cisim kendi içinde parçalara ayrılıyorsa momentum korunacaktır. Patlamadan önceki momentumla patlamadan sonraki momentum birbirine eşit olacaktır. Patlama dediğimiz illa bir cismin parçalara ayrılması değil. Yani iki cisim beraber hareket ederken birbirinden ayrılması da bir patlama gibi düşünülebilir. Yani ayrılmadan önceki momentumla ayrıldıktan sonraki momentum birbirine eşit olması durumudur diyebiliriz. E, sorumuza baktığımızda bir buz pateni eğitmeni kütlesi kendisinden küçük. Yani eğitmenin kütlesi öğrencinin kütlesinden ne olacaktır? Büyük olacaktır. Küçük öğrencisiyle sürtünmesi yatay buz pistinde yan yana dururken, yan yana dururken dediğine göre demek ki başlangıçtaki momentum nedir? İlk momentum ne olacaktır? Sıfır. Bu neyi gerektirir? Son momentumun da sıfır olmasını gerektirir. Yani e, mo-, son momentum sıfır olması demek cisimler zıt yönlerde eşit momentum büyüklüğünde hareket etmeleri lazım. Dururken öğrencisini itmiş ve zıt yönlerde hareket etmişlerdir. Yani demek ki o zaman öğrencinin, şey, eğitmenin kütlesiyle eğitmenin hızının çarpımı öğrencinin kütlesiyle öğrencinin hızının çarpımına eşit olacaktır. Bu ne demektir? Öğre-, eğitmenin kütlesi öğrencinin kütlesinden büyük olduğuna göre o zaman eğitmenin hızı öğrencinin hızından küçük olmuş olacaktır. Bu olayda niceliklerinden hangilerinin değeri eğitmeninkine göre daha büyüktür?
Öğrencinin e, niceliklerinden hangileri eğitmeninkine göre daha büyüktür? Birbirinden ayrıldıktan sonra yere göre hızları. Evet, birbirinden ayrıldıktan sonra yere göre hızları ne olacaktır? Eğitmeninki daha küçük olmuş olacak, öğrencininki büyük olmuş olacak. Birbirinden ayrıldıktan hemen sonra yere göre momentumlarının büyüklükleri eşit olmuş olacaktır. Dolayısıyla bunu alamıyoruz. Momentumları eşit büyüklükte olacak. Büyüklük olmaz. Kendisine uygulanan itme kuvveti, itme momentum değişimine eşit olduğu için momentum değişimlerinin büyüklüklerinin eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla itme ve itme kuvvetinin büyüklüğü ve momentumları ne olacak? Birbirine eşit olduğu için bunlar arasında ne olacak? Bunları ne diyeceğiz? Eşit diyeceğiz. Evet. O zaman cevabımız yalnız bir olacaktır. Doğrusal yolda hareket eden cismin momentum zaman grafiği şekildeki gibidir. Momentum zaman grafiğinin eğimi yukarıdaki ifademizde, az önce söylediğimiz ifademize göre momentum zaman grafiğinin eğimi bize momentum zaman grafiğinin eğimi net kuvveti verir. Net kuvveti verir. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur? sıfır T aralığında cisme etki eden kuvvet sabittir. Eğim sabit olduğu için sıfır T aralığında eğim düzgün olarak art, yani kuvvet e, momentum düzgün olarak arttığına göre kuvvet ne olacaktır? Sabit olmuş olacaktır. O zaman birinci öncülümüz doğru olacaktır. Yani buradaki açı değişmediği için eğim sabittir. Eğim sabit olduğu için yani sıfır T aralığında sıfır T aralığında eğim sabittir. Evet. İkinciye geldiğimizde, ikinci öncülümüze sıfır T aralığında cisme etki eden net kuvvet, cisme etki eden kuvvet T iki T aralığındakinden küçüktür. Ee, büyüklük olarak evet birinci aralıkta P bölü T iken ikinci aralıkta yani T iki T aralığında iki P bölü T olmuş olacaktır. Dolayısıyla bunu söyleyebiliriz. Ee, T iki T, iki T üç T aralığında evet e, T iki T aralığında da aşağı doğru olduğu için eğim aşağı doğru olduğundan dolayı ne olacaktır? Aynı şeyi söyleyeceğiz. Eğim yani sıfır T aralığında eğim pozitif pozitif e, T iki T ve iki T üç T aralığında eğim negatif.
Eğimin negatif olduğunu söyleyebiliriz. Evet, burada e, sürtünmesi yatay düzlemde R cismi iki M kütleli, S cisminin X Y koordinat düzleminde S sıfır konuları şekilde gibidir. R cismi artı X yönde, S cismi artı Y yönde sabit hızla hareket ederken, şimdi burada baktığımızda bu altıncı bölmeden geliyor. Dolayısıyla M kütleli olduğu için bunun momentumuna altı M diyeceğiz. Bu dördüncü bölmeden geliyor. Kütlesi iki M olduğuna göre buna da sekiz M diyeceğiz. altı M sekiz M bileşkesi ne yapacaktır? on M yapmış olacaktır. altı M sekiz M bileşkesi on M yapmış olacaktır. Dolayısıyla sekize altı, yani dörde üç olarak da düşünebiliriz. dörde burası üç, burası dört. Bileşkesi ne olacaktır? L olmuş olacaktır. Ee, durmakta olan M dokuz nokta dört kilogram kütleli tahta bloğu, iki yüz gram kütleli mermi üç yüz metre bölü saniye ve dört yüz gramlık mermi de yüz metre bölü saniye hızlarla aynı anda saplanıyorlar. Ee, burada esnek olmayan çarpışma var. Esnek olmayan çarpışmada çarpışmada momentum korunur. Yani momentum değişimi sıfır olacaktır. İlk momentum son momentuma eşit olması lazım. E, başlangıçtaki momentum e, sıfır nokta iki çarpı üç yüz eksi sıfır nokta dört çarpı yüz eşittir. Toplam kütle e, dört yüz, iki yüz daha altı yüz, yani on kilogram olacak. on çarpı V ortak olmuş olacaktır. Dolayısıyla burası e, sıfır nokta iki ile üç yüz çarparsak ne yapar? altmış eksi kırk on çarpı V ortak. Dolayısıyla buradan V ortak ne çıkacaktır? Ee, yirmi bölü on iki metre bölü saniye. Yönde ne olacaktır? E, momentum büyük olan üç yüz metre bölü saniye hızla gelen o da ne olacaktır? E, bir yönde gelen cismim, yani iki, iki olmuş olacaktır. O zaman iki yönünde iki metre bölü saniye diyoruz. üç kilogramlık cisme on iki Newton'luk kuvvet etki ediyor. Dolayısıyla momentum değişimi itmeye eşit olacaktır. Dolayısıyla momentum değişimi m çarpı m çarpı delta V F çarpı delta T diyorum. M üç kilogram. Momentum değişimi e, yirmi dört metre bölü saniye, dört metre bölü saniye, yirmi dört metre bölü saniye. F on iki delta T buradan. E, şurası e, üç çarpı yirmi, on iki çarpı delta T'den delta T buradan beş saniye.